Merhaba arkadaşlar, bugün kupa kasma taktiklerimi size göstereceğim. Ben bu şekilde kasarak otuz dört K'dım YouTube'a başladığımda, hatta otuz beş K'ya kasıyorum diye bir tane videom da var. Ve bir ay içerisinde yedi K kastım ve şu anda kırk bir K'yım. Bunu nasıl yaptığımı da şimdi anlatacağım size. Çalıştığını daha iyi göstermek için yan hesaba geçelim. Şimdi arkadaşlar, kupa kasmak için ilk önce bir hedef belirlememiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar, ben benim hedefim tüm karakterlerime on altı rütbe ve üstü yapmaktı. Şu anda zaten burada gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir karakterim on altı rütbe ve üstü değil. Şöyle altlara doğru, hatta en çok kupa yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi şurada en on altı rütbe buradan Pam'le başlıyor. Pam'de dört kupa eksik zaten. Gördüğünüz gibi bayağı bir karakterim on altı rütbe ve altı, hatta sıfır kupa olanlar da var. Ben bu hesabı bir hafta boyunca kasıp bir hafta sonra da görüntüsünü atacağım size tekrar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu kadar hızlı kupa kasmak için yanınıza en az bir arkadaşınızı almanız gerekiyor. Tek başınıza yaparsanız randomlar yüzünden biraz daha yavaş kupa kasarsınız. Bunu daha hızlı şekilde yapmak için yüksek seviyeli savaşçılar seçmeyi unutmayın. Bizim seviyemiz biraz düşüktü ve on bir seviyelerle yaptık. O yüzden bir tık daha yavaş yaptık ama bunu daha hızlı yapmak için on bir seviye yapmanız daha iyi olur ya da on bir seviyeye yakın on dokuz seviyeler daha iyidir. En azından yıldız gücü açmanızı öneririm. Diğer bir konu da arkadaşlar, haritayla uyumlu karakter seçmeyi unutmayın. Mesela atıyorum sıcak bölge oynayacaksınız. Gördüğünüz gibi harita bu. Bu haritaya Piper seçilmez. Onun yerine Bibi seçebilirsiniz, Tick seçebilirsiniz gibi gibi karakterler seçebilirsiniz. Hatta bunun web sitesi var, şu anda koydum. Bu web siteye bakarak e, oradan haritaya göre istediğiniz savaşçıyı hangisi daha çok kullanıyor, kullanılıyorsa orada yüzdelik dilimini gösteriyor. Ona göre iyi oynadığınız karakteri seçerek daha hızlı bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Diğer bir konu ise arkadaşlar, eğer kupa kasacaksanız alabildiğiniz kadar düşük kupalı karakter almayı unutmayın. Düşük kupalı karakterlerde bot gelme şansı daha da fazla artıyor ve bu yüzden botları yenerek daha hızlı kupa kasabilirsiniz. Eğer benim gibi böyle sıfır kupalı ya da beş rütbenin az altı karakterleriniz varsa ilk önce onları bir yükseltin, ondan sonra diğerlerini yükseltmeye başlayın. Çünkü bu karakterleri daha hızlı yükseltirsiniz diyorum ve ve arkadaşlar bunu yaparken önünüze ne kadar güçlü rakip gelsin hiçbir fark etmez. Kesinlikle kazanmaya çalışmanız lazım. Çünkü burada arkadaşlar kazanma serisi çok önemli. Ne kadar fazla beşin üstü kazanma serisi demek artı dört kupa demek, artı beş kupa demek. Bu kupalar sizi bayağı hızlı bir şekilde kazanmanıza yardımcı olur. Son olarak arkadaşlarınızla plan yapmayı unutmayın.
Örnek veriyorum, mesela savaş topu oynayacaksınız. Haritaya bakıyorsun ve arkadaşlarınla bu harita üstünde tartışıyorsun. Sen şu tarafa git, ben bu tarafa gideyim, sen bana pas ver, ben öyle gol atarım gibi plan yaparak daha hızlı bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Bu da çok önemli bir etken. Ben bu şekilde kupamı bayağı hızlı bir şekilde arttırdım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ne kadar kupa olduğumu o zaman görmek için hiç ödülleri toplamadım. O zaman YouTube'a başlarken otuz dört bin kupaydım. Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk bir bin kupayım. O yüzden arkadaşlar bence bu taktikler güzel ve hızlı taktikler. Bunları kullanmanızı öneririm eğer kupa kasmak istiyorsanız. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye ve bye.